Eşinin ıhlamurunu da mı sevmiyor?
Aklımdaydı. Fırsat bulamadım gelmek için.
Ah, nasıl fırsat bulacaksın kuzum? Bakma benim sitemim yalan. Senin başındaki dert kimde var? Diyorlar Nesrin Ruslara kaçtı. Kurtların arasına girdi bir kuzu. Çevir Allah çevir. <laughs>
Aile meselesi. Bizi alakadar etmez.
Benim kafamın etini yok Lazya'ydı, yok Nesrin'di, yok Lazya ile Polat'ın arası bozulmuş diye yiyenlere aynen senin dediğini dedim. Aile meselesidir, bizi alakadar etmez.
Sana birilerini yollayacağım.
Müşteridir inşallah.
Hem de yağlı müşteri.
Kuzum sen var ya, Musa mısın? Yoksa Harun musun? İplikçiye Şubat bitmeden Şabat'ı gösterdin. Nur ol canım.
Adamlar biraz sertler. Soğuk iklimden geliyorlar. Ama